Çok çok da eleştirmeyelim.
Ben geldiğimde Şakir Paşa vardı abi.
Şu an Çukurova yaptılar. Bayağı kötü oldu ya uzaktan.
Abi çok değişik bir havalimanıydı. Kapıdan çıkar çıkmaz böyle seyyar kebapçılar karşılıyor havalimanı.
<laughs> Oğlum çok iyiydi Şakir Paşa. Şu an mahvettiler orayı. Direkt mahvoldu yani.
소환사의 협곡에 오신 것을 환영합니다.
Çarşının içinde alt katta böyle bir kebapçı varmış. Meşhur, gitmek nasip olmadı ama.
Kanka yedirdim ben seni zaten ya.
미니언 생성까지 삼십 초
Evet evet şey o Mehmet Usta'nın.
bin altı yüz elli T L Adana Filipinler bileti almıştım. iki bin on ikide çok... Oha, bin altı yüz elli T L Adana Filipinler. Oğlum Filipinler dünyanın öbür tarafı. Vay arkadaş. Adam diğer tarafı lan Filipinler.
Ben sana bir şey söyleyeyim. Gideceksen Filipinlere gideceksin abi. Adam
Filipinler, Filipinler güzel miydi kanka Emrah?
adam en güzelini yapmış.
Nereye gittin Filipinler'de, güzel miydi?
Vallahi en güzeli.
Hı?
미니언들이 생성되었습니다.
Bu arada bunlar kaçta sessiz olmak lazım. Mikrofonun önünde şey var mıydı benim lan acaba? Unuttum bak. Bu atlamasını işe koyuyorlar filtre. Var mıydı ya? Vardı galiba ben.
Pop filtre mi?
Aynen vardı galiba, unuttum onu evde. Bilmiyorum ki ya. Zaten güzel zamanlar mıydı? İnşallah ben de gezeceğim kanka. İnşallah. Hedefim o yani. Lan bir yeppi çalsa şunu sıçtık. Zed'de de erken spike atmak gerekiyor ki hızlı döneceğiz yani.
Pop filtre'ın yok da o bir tane ayar falandan kaynaklı büyük ihtimalle.
Kanka sesi yükselttim.
Sisteme taktın ya.
Sesim az geliyor falan dedikleri için. Ondan olabilir, biraz patlıyor. Yani sessiz konuşmak zorunda değilim. Adamlar uyuduğu zaman yapacak bir şey yok abi.
Evet. Bir tık da bir tık da desibel az ya.
Çok ters. Çok ters abi. Yayın açamıyoruz ki. Yani saatimiz çok ters. Öndeyiz ya. Ben öndeyim abi. Siz mesela Cuma'ya dün geç geldiniz. Ben Cuma'daydım. Dün Cuma namazındayken siz hala Cuma'daydınız.
Cuma'da mıydın?
<laughs> Oğlum erken giriyorum. Şu an mesela saat kaç? Ya şu an on oluyor.
Oğlum cami mi var orada?
iki saat sonra ben cumartesine gireceğim yani, haberin olsun lan yanlışlıkla.
Soul Merkez Cami.
Ben her zaman şeydeyim yani. Önden gidiyorum, haberiniz olsun yani.
Hızlı giden atın boku seyrek düşermiş Safa.
Allah Allah.
Ne yapacaksın oğlum altı yedi saat önden gidip?
Bilmiyorum ki kanka, hızlı yaşlanıyorum. Kötü oluyor böyle. Ömür de hızlı gidiyor. <laughs> Abi çok kuru ya hava.
<laughs> Deprem olduğunda söylesene bize erken çıkalım yazmış adam.
Harbi ha. <laughs> Haber ederim, haber ederim.
<laughs>
Önden, önden haber ederim mesela. Şey yaparız. Hallederiz onu.
Arkadaşlar bu gece Soul Gece Hayatı yayını var.
<laughs>
Haberiniz olsun.
Bu gece o gece.
First Blood.
Evet, koydum flash arkadaşlar.
Aha.
Aha braha.
Aha bra Tristana'nın trolü.
Aha braha. Tristan'a atla kanka sen bir daha şöyle bir güzelinden kilimizi ver bakalım. Bay buradan mı bay? Ama bay var, önce geçelim. Vision vardı, buraya ümme atmış. Buradaymış lan.
아군이 당했습니다.
Ne yapıyorsun lan, manyak mısın? Manyak ruh hastası.
Oy Vel'Koz'un oynayışa bak.
Öldük. Vel'Koz harbi öldürttü bizi. Yani yapacak bir şey yok.
İşte tam Mortius'un dediği gibi aha aha braha oldu.
Vel'Koz. Vel'Koz. Vel'Koz aha braha yaptı bizi. Oğlum manyak mısın? Vel'Koz niye kapatıp öldün? Bu nasıl oynayış? Neyse. Bir şey olmaz ki. Ben de iki almadık ya. Ama abi aha braha oldu yani. Harbi yani. Hmm. Neyse, kötü oldu ya. Vallahi kötü oldu. Double verdik. Hızlı altı ama ben bunu var ya çok rahat geçiyorum altıda.
현명한 자라면 전통에 연연하지 않.
Vay da jungle geç dönmüş. Smite yokmuş. Ondan alamamış sıkıntılı. Güzel. Erken altı olacağım ya. İşine baksın bak. Bot camp yiyeceğiz. Flash atmasam iyiymiş. Bunun flash'ı var. Senin hoş geldin kanka. Bunun flash'ı var. Top lane. Bizim top lane yeniyor ya her türlü. Hydra'yı Allah'ın yeniyor lane'i. Malphite hiçbir şey yapamıyor. Dürtemiyor da. Lan ta var ya. Sen olacaktın burada. Ne şey yapardık, makara yapardık ha, biliyor musun?
Oy var ya Soyl'un altını üstüne getirirdik.
Aynen.
Ama ben büyük ihtimal beni polis alırdı.
Ne makara yapardık. Ne makara yapardık harbi.
Beni kesin polis alır.
Kesin kesin. Kesin paketti lan sen burada.
Ya kesin paketti.
Vay bir ormandan dön istersen dostum ya. Sağa sola tıklayacağına. Vay da hasta çıktı gibi tıklıyor abi. Vay topluyor ki chat. Ama Vay'ın kurdu Gromp'u aldık. Kardeşimiz geri düştü oyunu. Bak mesela Vay o gank'i attı, tamam mı chat? Ne demek oluyor bu? Vay oradan kill aldı değil mi? Onu aldığı kill'i biz ne yapacağız? İşe yaramaz kılacağız. Buradan gideceğiz şöyle. Anladın mı? Gideceğiz şuradan şöyle. Adam görme. Şu an gözükmedik, gördünüz mü? Hop çukka. Burada da smite'ları rahat oluruz. Ay, mid'de de free kill var. Ondan free vermek ama alt olmam lazım. Böyle alacağım. Bu içinde alacağız bunu. Tamam bak gördünüz mü? Bu kadar easy.
Lan kuleyi ben niye tanklıyorum arkadaşlar ya?
아군이
Alo?
Harbi o son iti sen niye tankladın?
당했습니다.
Ben anlamıyorum ki kule niye hep bende? Ulti basmayın da bende kule. Alsalar ya üstümden eşek sıpaları. Hmm, neyse. Neyse neyse. Üzdü.
비밀이라니 아껴둔 무슨 소용이야.
Allah üzdü yani. Hmm. Ejderha aldı, red'i çıktı. Okey, ben bu adam ormanda gezeyim ya sürekli. Bu adam çok eşek.
오지 않는
Vay kudurtmuş. Skat alıyor şu an arkadaşlar. Bak adamın şu an nerede olduğunu, ne yaptığını çok iyi biliyorum. Nerede ne yapıyor var ya, adım gidiyor. Bak şu an scuttle'ı aldı. Bak şu an orada. Adam nefes alsa haberim var chat.
그림자다니여 용감하게 진실을 찾아라.
Bir de gank atsak iyi olur ya. Ha yedi saniye diyor.
적을 처치했습니다.
Aha bok yedik.
있기도
Ha ya neyse kötü oldu. Neyse yeter bitti ya. Adam güzel attı W. Bizim bot yeniyor değil mi? Neyse zorlamayın. Vay topta olacak. Ben şu exhaustlar yokken şu üç kamp alıp ulti basarsam iyi olur. Bayağı iyi olur. Bu arada bu Victor verdiğim kill önemli değil ya o kadar.
없지. 주워 담을 수 없어.
Korean Front iyi nasıl oluyor oyundan? Nasıl anlamadım Korean Front ne lan?
Korean font diyor, yazı tipini soruyor.
Aa, font. Vallahi idare eder kanka da hiçbir şey anlaşamıyor. Flash mı attılar?
Senin klavye şimdi ne? Türkçe Q mu?
Anlıyorum ben de. Benimki Türkçe yaptım ben bilgisayarda. İngilizce yapmış adam. Ben Türkçe yaptım. Ç M yoktu ya.
Chat'e yazınca nece yazıyor?
Normal Türkçe yazacağım ben işte ya.
Ha.
Vaya baksana full objektif koşuyor herif. Manyak ruh hastası herif ya. İyi Blues'unu çalalım.
어둠 속에 숨은 검이다.
Lan ormanda halay çekelim. Aha bota koştuk bir yandan.
적을 처치했습니다. Double kill.
Okey.
소리 없이
Okey. Topta ne oluyor lan? Ölüyor topta.
아군이 당했습니다.
Bir şey olmaz gençler, bir şey olmaz. Kazandık oyunu, siz hiç merak etmeyin.
적을 처치했습니다.
Merak etmeyin, oyunu kazandık. Ben burayı bir daha ganklesem o Trist'i keserim. Şimdi Trist yoldan gelecek. Tek gelecek. Onu ben kesersem onu biter.
어둠 속에 있지.
아군이 당했습니다.
Eee, Doja bak herifin lan. Güzel doja da. Gördünüz mü chat?
Oy.
Adam bildiğin sıfır M S doja attı.
Ah. Neyse laning'i piç.
Zınk. Aa, hadi bakalım. Baba baba affetmez.
<laughs>
현명한 자라면 전통에 연연하지 않아.
Oo.
적을 처치했습니다.
Ay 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 ay.
아군이 당했습니다.
O nasıl bir vergi biçimi oğlum?
Bir oynayacağım.
Bir tane lane aldın.
Ha?
아무도
Ne yapıyor?
중입니다.
Oyun bitiriyorum kanka şey.
Eş. <laughs>
Devam. Yapıştır kuleye. Tamam, yirmi bekleyip gelecek. Bu kadar mal değiller. Seyircilerim. Hadi görüşürüz. Bizim orman dönmemiştir bence.
균형 같은 소리 하지 마.
Biraz pislik gaming yaptık arkadaşlar adamlara. Botu fena openladım. Vi'da item yok, benim itemlere bak. Abi oyunda bakın her zaman böyle sürekli gank atmanız gerekmiyor mesela. Atmadım atmadım orman döndüm. Çok güçlendim. Almış buraya. Çok güçlendim. Güç... Allah.
안진길이라 두려울 건 없어.
R niye basmıyor R'yi?
학살 중입니다.
E? <laughs> E iki ve bir mi? <laughs> Aynen. Hadi görüşürüz. Bekliyormuş Gromp'un orada kral.
균형은
Hmm, işte ulti bastı. Ben R'ye bastım bayağı atmadı.
학살 중입니다.
Enteresan.
Oğlum birebir de Malphite nasıl Fiora kesin?
Bilmiyorum ki Tormail almış. Ama kuleye artık. O kule düşsün de. Bana bot alamaz. Kule çıkıyor. Base atalım.
탑을 파괴했습니다.
Biraz fazla mı iyiyim ya? Chat ha?
Sen üzülme otuz üç gelmiş. otuz beşi nerede lan? Aleykümselam.
미쳐 날뛰고 있습니다.
Öldü.
<clears throat> G G ya.
Aynen. Aynen. Aynen kral. Bence de. iki kilo sar gerisi. Kas kanka, üç plate'im var.
Bir de güzel yük kastı.
Ne kastın?
Kibirden güzel yük aldın diyorum.
Kardeşim üç dakika var.
Hadi.
F basar mısın? Sızı master yapmam lazım hesabı. O dedi Kore'de booster olsam var ya ne para kazanırım abi. Burada booster olarak kalsam mı chat'e? Daha akşam bu satayım kötü diye. <laughs> Kore'nin booster şekli. Atın oğlum F F'i. Apophis abiniz Zed oynuyor. Burada Zed'de harbi hayvan gibi oynuyor. Çok ping, ping olmayınca rahat oynuyor şampiyonlar.
그림자가 나에게 있기를.
Polis öyle basmıyor ya. <laughs> Öyle değil hesap.
Neyse onu keselim. Victor'a sonra bakarız.
엎치는 놈은
Zınk! Victor.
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 Go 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 yapış. Yapış. Affetme. Yapış Ümiye. Yapış oğlum. <laughs> Oğlum çok iyi be. İşte benim oğlum. Benimle gurur duyuyorum.
Faker'ı ne zaman keseceğiz? Faker'ı haftaya Perşembe saat akşam yirmi iki çift sıfır.
Haftaya. Aynen saati belli. İşte benim oğlum.
포탑 방패가 곧 소멸됩니다.
İşte benim oğlum çete. Oğlum var ya harbi Zed burada çok... Lan P K Zed oynuyor sürekli. Haberiniz olsun varlar. Deprem mi oluyor lan? Sallanıyor bina sürekli biliyor musunuz? Yani deprem mi oluyor acaba?
Arada sallanıyor ya.
Hı?
Bina çok büyük ya. Raylı sistem gidiyor geliyor.
Riley olabilir. Riley sistem vardır burada. Ben rahatım burada arkadaşlar. Bir daha bir şey olmaz. Türkiye değil. <laughs> Bir daha güvenilir yani adamların binası.
Atlama ya camdan, sen yüz yirminci kattasın.
Ya ben şu çocuğu keseyim geldim kanka. Blues'unu çaldım adamın.
금기 따위 상관 안 해.
Abi kim yok ha.
Victor! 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 Flash atma Victor.
현명한 자라면 전통에 연연하지 않아.
Ölmeyin lan ona. Ölmeyin lan ona. Ama tam Lucian'da olsam bir kule almıştım. Bir kule daha vurdu burada.
Ya çok yanlış olmadı da onu dillendirmek riskli. <laughs> Yarının ne olacağı belli değil Samet şimdi.
Şimdi şunu alalım. Botu alalım. Sonra bunu alacağız. Da botu alalım botu ya. Geliyorum, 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 geliyorum. Geldim, geldim. Victor! Victor, Victor, Victor. Geliyorum.
가려진 길이라도 두려울 건 없.
Lan canım ya. Victor, Victor, geliyorum. Victor, Victor. Kafamıza taş attı herif. Yakışıyor mu senin gider ne kanka taşmış atıyorum. Milyonlar öldük ya. Çıkabilirsek. Yine milyonlar geldi ya. Bunlar nereden geliyor lan beni? Armor çok adamda ya. Vuramıyorum shit. Milyonlar olmadan milyonlar geliyor ya. Vur bakayım şunu. Vurmadan milyon geliyor ya. yirmi milyon oldu. Kaç wave geldi buraya ya? Şimdi?
Bir wave aldım üstüne.
Ne? Gibi değil mi?
Hı hı.
O da alalım abi. Böyle kestik, ultim var. Topla beni.
Bu akşam Soul Gece Hayatı Kick yayını var arkadaşlar. I R L bir yayın ama tam ağzınızın tadına göre. O ne oğlum, onu sen nasıl keseceksin?
Abi ölsene ya. Gebersene kanka sen de.
포탑을 파괴했습니다.
Oo, şuriken ha.
그림자다니 진실을 찾아라.
Ölmüyor ki hayvan oğlu hayvan bak.
Portretin sağımının bunu billah. Victor! Buradayım Victor.
Aynen üç tane geisha ayarladık Safa'ya bu akşam.
<laughs> Bekledim. Lan niye çaldın? Aa bana bak. Adam çukuralım lan biz meşe item alamadım. Sağ ol kankacığım. Teşekkür ederim. Teşekkür. Allah razı olsun valla. İtem alacaktın alamadık. Y R L mi? Allah bakalım çekeceğiz ya. Telefonda R L olmaz, internet pahalı. Vodafone kullanıyorum olmaz lan oğlum. Biri mi çaldı ya? Neyse öyle. Malphite falan sola killiyoruz ya. Armor falan işlemiyor Malphite'in armor bize. Bu Malphite'e Vel'Koz tek atacak şey. Red'i aldı ya. Gold veriyorum, ölürsek sıkıntı. Şunu alayım da sekiz yüz elli diyor. Bundan sonra okeyiz. Bence buraya zorlamayın. Burası tehlikeli kankalar. Ben böyle bekliyorum şu an.
억지로 주워 담을 수 있어.
Hmm.
Ben de dedim eSIM alsa globalde de kullanabiliyor zaten eSIM.
Pahalı kanka bütün sim kartlar.
eSIM ucuz ya.
Pahalı pahalı.
엉뚱한 세상을 떠났군.
Ya sen wave'i tut, ben bota gidiyorum. Ya çok ward var ya. Bu ne abi?
소리 없이
Hep totem var abi. Bu neymiş böyle? Neyse ejder alalım. Fight istiyorum, fight yapamıyoruz. Çok ward var. Bir oynar mıyım ya? Oynarım buraya. Beklerim ben buraya ya.
진실은 바로 어둠 속에 있지.
Kim o? Victor mu geliyor? Var Victor kardeş.
Hadi bay bay. Güzel flash. Bay bay. Kalın ya. Ben bitti. Age of Might alacağım. Victor bir şekil yapıyor da yapmaması lazım. Çok gaza geliyor. Gelme kanka gaza. İşte bot yok yani.
현명한 자라면 전통에 연연하지 않아.
Ama isimlere ben baktım pahalıydı ya. Gelmedi vallahi Çolin kardeş. Oğlum Ozi şey yapsana, O G verdim sana, seçsene aşağıda ayarlardan. Göreyim seni yazdım, belli olsun. Ozi kardeş.
균형 같은 소리 하지 마.
Blue çalacağız. Kuşu es geçeceğim, Blue çalacağım. Adama bakın, bayın level'e bakın, benim level'e bakın. dört level koyduk herife. dört level, dört. dört level chat. yüz farm, dört level.
난 어둠 속에 숨은
Adam gank attı sağa sola, ona da başarılı olamamış. Victor. Ne yapıyorsun Victor? Evi de alalım. Victor'a baksana, buradan ileri gitmeyelim.
가려진 두려울 건 없어.
Bir bakacağım ya şöyle. Benim başım niye ağrıyor ya? Hı? Adam ne varsa bastı. Neden bilmiyorum, ne varsa bastı herif ama.
균형은 약점일 뿐이야.
Boşuna bastı. Bunu alalım kimse yokken. Adamlar topta. Bir hareket oynadı. Ha, ultiye çalamazlar zaten. Smite atayım hızlı gitsin cana. Ki cana da fazla vuruyorsun. Victor hoş geldin. Seçti mi geldi bak şimdi kanka.
피할 수
Toplis olsun kardeşimizin toplisi ha. Zing zing. Okey, on altı olduk. Tamam. Neş dört üç diyor oğlum. Neş ne kadar fazla Neş'e. Warfade'im var ya şu an dokundum tek yer.
아껴둘 무슨 소용이야.
Dokundum tek tek yer. Şu Lulu'yla gezmem lazım. Lulu'yla gezeyim mi tamam olsun. Onu geçmiştir lan. iki bin on dört desen yirmi beş on bir olacak. Çolin kardeş. Çolin kardeş. Bana şey diyorlar chat'e gelip. Zümrüt, Zümrüt'ten çıkamazsın diyorlar ama. Zümrüt olamazsın diyorlar mesela. Şeyde Kore'de. Düşün kanka yani A P L'leri. Adamlar, adamlar bizi tanıyamamış. Bay bay tek yedim. Oy ya. Taşlar patlasın abi. Taşlar patlasın abi.
Flashlar patlasın abi. Ne oldu Victor, sandın beni kanka. Bir buff ataydım bir kardeş. Devam edip. F F atmadı bunlar ama dakika yirmi ben dakika falan atmışım bu maç. Oo. Bir de vurma ya bana bir E bas böyle öldük. Lan bir heal at, bir şey at lan çocuk. Yakışıyor mu senin gibi delikanlı ya? Pis herif. Neyse. Hadi bitirelim. Bitir bitir. Yormayın beni, bitirin. Kule öldük. Kardeşimiz buff bile basamıyor. Nanay nanay. Lan üç ekran olsa iyiydi ya. Ekran az. Sıkıntı oluyor. Rota verelim. İyiydi bu. Atıyorlar da arada atmamazlık yapıyorlar. sekiz gelmeye devam ediyor. yirmi altı bin devam.